Merhaba arkadaşlar, bugün Arçelik Biovent Türkiye Yapımı mekanik ventilatörün nasıl açıldığını ve nasıl non-invazif modda kullanılacağını sizlere göstereceğiz. Emin hocam, yaklaşın. Gördüğünüz gibi üst tarafta bir açma tuşu var. Cihazın arka tarafında ise bir on off tuşu var. Önce on off tuşunu açıyoruz. Beyaz hortum oksijeni, siyah hortum kuru havayı temsil ediyor. On off tuşunu açtıktan sonra açma kapama tuşuna basıyoruz. Cihazda hemen yeşil ışık yanıyor. Bir on on beş saniye içinde ventilatör açılıyor. Bu nazal, oronazal tam yüz maskesi. Ardından önemli olan şey e, oksijen jackının takılı olması çok önemli. Şu beyaz hortum merkezi oksijen sistemine bağlı olması lazım. Aynı şekilde siyah hortumun da bağlı olması lazım. Emin hocam, yaklaşın. Biz hastamıza spontan basınçlı bir non-invazif modda e, oksijen, basınçlı bir oksijen vereceğiz. Şurada non-invazif ventilasyon seçili olması gerekiyor. Onun dışında hastanın yaş, kilo bilgilerini girmemiz gerekiyor. Erişkin erkek hastaya uygulayacağız. Modumuzun ayarları burada olacak. F I O ikimiz, e, basınç desteğimiz, basıncımız. Burada detay modları, apne destek modları, ek manevralar. Aynı şekilde cihazın alarm sınırlarını ayarlayabiliyoruz. Onun dışında ekstradan diğer mod değişikliklerini veya ek-, e, şey ventilatörün ekranını bu şekil, e, değiştirebiliriz. Şu anlık ekstra söyleyeceğim bir şey yok. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.